Hatice Kübra'nın Mutfağı Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhallebi kıvamında kaskatı olmayan az pirinçli sütlaç tarifi vereceğim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Yarım su bardağı pirinci güzelce yıkayıp tencereye alalım. Üzerine iki su bardağı su ekleyip pişirelim. Orta ateşte pirinçlerimizi pişirelim. Pişip pişmediğini kontrol edelim. Eğer pişmemişse yarım su bardağı daha su ekleyip tekrardan pişirmeye devam edelim. Hafif sulu kalacak şekilde pişirmiş olalım. Üzerine bir litre süt ve bir paket vanilya ekleyip kaynayana kadar pişirelim. Ayrı bir yerde nişastayı yarım su bardağı süt ile açalım. Topak topak olmasını önlemek için sürekli karıştırarak pürüzsüz kıvam almasını sağlayalım. Süt kaynamaya başlayınca üzerine şeker ve sütle açtığımız nişastayı ekleyelim. Nişastayı ekledikten sonra tek bir yerde kaskatı olmaması için hemen karıştıralım. Zaten hemen kıvam aldığını göreceksinizdir. Kaynadıktan sonra ara ara karıştırarak orta ateşte altı yedi dakika daha pişirelim. Daha sonra ocağın altını kapatıp servis kaselerine bölüştürelim. Kıvamı bu şekilde akışkan olmalı. Sakın sizi endişelendirmesin. Buzdolabında üç dört saat dinlendirdikten sonra harika bir kıvam alıyor. Tarifim hakkındaki düşünceleriniz, yorumlarınız beni mutlu eder. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Tarifimi beğenirseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.